Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Işıldağı beş volt ile çalışabilir hale getireceğiz. Yani bir powerbank ile çalıştırabilir hale getireceğiz. Şimdi ilk önce sökmekle başlayalım. Bu vidalı değil. Aküsörlük ölmüş bunun. Şurada bir tırnağı var. Az önce ben sökmüştüm biraz. Aküsünün kablolarını direkt boşa çıkartıyoruz. Kesseniz de olur. Yani şuradan kesseniz de olur. Şimdi birazdan yapınca daha iyi anlarsınız. Kartı sökelim. Bu arkadaki prizlerini ayırıyoruz. Bantlayalım ya da bantlayın. Daha iyi olur. Bu şekilde burası bantlı kalsın. Çünkü bu devre sağlıklı bir devre olmadığı için powerbank'e sıkıntı çıkartabilir. O yüzden hiç riske atmaya gerek yok. Şimdi bataryayı ben şuradan lehimlerinden söktüm. Arkadan şöyle şuradan bir de şuradan söktüm. Zaten üzerinde batarya artı batarya eksi yazıyor. Şimdi buradan bir tane kablo buldum. Şunu lehimleyeceğim. Batarya artıya turuncuyu, batarya eksiye sarıyı. Bu devreyi de bu şekilde kullanacağız. Batarya yerinden beslediğimiz için bir sıkıntı olmayacak. Şimdi hatta hemen yapalım. Benim en keskim burada. Biraz lehim verelim uçlarına. Şöyle. Tamam, bu işimizi görür. Şimdi bu batarya artı ve batarya eksi lehimleyeceğiz. Batarya artıyı turuncu yapalım.
Bu tamamdır. Şimdi batarya eksiye de sarıyı lehimleyelim. Birazcık ayıralım. Bu aşağıdan geçirelim kabloları da. Tamamdır. Biraz ucundaki lehimi atayım. Şimdi batarya eksiye getirip hala fazla lehim var. Şunu keselim ya. Tekrar lehim yapalım. Tamamdır. Şimdi şöyle tam şöyle odağı bu tarafa alalım. Deliğe denk getiriyorum. Şöyle hafif bastırıyorum. Arkadaki lehimi eritiyorum. Kafası biraz büyük olduğu için girmiyor. Hala aynı. Siz lehim pompasıyla yaparsanız daha rahat olur.
Pardon. Tamam, bunu da buraya lehimledik. Şimdi bir deneyelim bakalım. Işıldağımız devresi tamam. iki yüz yirmi volt iptal ettik. Sadece akü yerinden beş volt vereceğiz. Bu da işte bu bizim ucumuz. Şöyle size getireyim. Yani iki tane hop. Tamamdır, bu bizim işimizi görür. Eksiği sarı yapmıştık. Artıyı da zaten hemen ışık verdi burada. Gördüğünüz gibi. Şimdi üzerindeki de butonu iptal etmemiş olduk. Şöyle tık göstereyim. Bu sadece üst tarafı kapalı ve alt tarafı açık şeklinde oldu. Yani butonu falan hiç iptal etmedik. Akü yerinden sadece beş voltu verdik. Şöyle de dört yüz beş yüz miliamper akım çekiyor. Yani bayağı on bin miliamperlik bir powerbank de bayağı gider size. Tamam. Şimdi hemen geri paketleyelim. Şöyle tekrar.